Dünyamız bir zamanlar güvenli ve mutlu bir yerdi. Ta ki kötü uzaylılar onu yok etme planlarıyla ortaya çıkana kadar. Gosei, dünyanın kadim koruyucusu uyandı ve bu yeni tehdide karşı koymak için yeni bir ekip oluşturdu. Onlar Power Rangers Mega Güçler.
Gri Fox, Biggs, Blooper ve Şafak kutusunun yok olması inanılır gibi değil. Dünya çoktan bizim olmalı.
Doğru ama hala biraz vaktimiz var, değil mi?
Evet ama pek fazla kalmadı. Diğerleri gelmeden önce seninle bu görevi tamamlamalıyız.
Ama nasıl efendim?
Sen o sinir bozucu Ranger'ları yok etmeye odaklanmışken ben kozamın içinde güç toplayacağım. Kozamdan çıktığımda yok olmalarını istiyorum.
Nasıl isterseniz.
Bu kozadan çıktığımda tarifsiz bir güce sahip olacağım. Beni yenilmez yapacak müthiş güç. Yakında dünyayı tek başıma mahvedeceğim.
Troy!
Gia!
Noah!
Emma!
Jay!
Ha!
Robot Rico.
Ne kadar ahmaksın Malkor. Bu koza başarısızlığını perçinleyecek. Şimdi gücüne el koyup asil aileme tek başıma liderlik etmeyi hak ettiğimi gösterme fırsatı yakaladım.
Hoş geldiniz efendim. Muhteşem bir robotun ilk örneği üzerinde çalışıyorum.
Harika. Ranger'ları sonunda yok edebilmek için üstün robot güçlerine ihtiyacım var.
Efendim, benim için zevktir.
Güzel. Başıma yeterince dert oldular. Onları hemen yok et.
Durmayın, kaçın. Ne yapacağınızı önceden kestirmek çok kolay.
İşte orada.
Aa, ne güzel sürpriz.
Geri dönmüşsün.
Elbette. Saldırın. Hiç ders almıyorsunuz. Hemen buraya gel Robot 1C0. Ranger'ları yok et.
Şaka mı bu? Bir robot şövalye daha mı yapmaya çalışmış?
Öyle durmasana robot, saldır.
Durdurulmalı.
Birleştir. Mega güç ateşleyici. Hazır.
Hiç sanmıyorum.
Dinamik zafer saldırısı.
Koru beni. Ah! Bu seferki tam bir hezimet oldu.
Robotunu bırakıp kaçtı.
Dikkatli ol. Bir numara olabilir.
Bakın, hareket ediyor.
Yok edilmeli.
Algılayıcıda aşırı yük. Başım dönüyor.
Dur!
Ne yapıyorsun Pembe Ranger?
Ona zarar verme. Bize saldırması emredildi ama saldırmadı. O farklı. İyi misin? Merak etme. Korkacak hiçbir şey yok. Benden korkmana gerek yok. Tamam mı?
Korkmaya gerek yok.
Evet. Bize güvenebilirsin.
Dur Emma. Bence fazla acele ediyoruz. Ona güvenebileceğimizden emin değilim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Bir tuzak olabilir.
Çocuklar, işi ağırdan almalıyız.
Görünürde silahı falan da yok. Ve sanki biraz korkmuş gibi davranıyor.
Ve hiç kötü gibi davranmıyor.
Haklı. Ama ya saldırırsa?
O Metal Alice'in bir ürünü. Ama onu terk etti. Ben gözetim altında tutalım derim.
İyi fikir.
Hayır, olamaz. Gosei, Ranger'lar Metal Alice'in robotlarından birine dostça davranıyorlar.
Sakin ol Tensu. Metal Alice'in robotu Ranger'lara onun planları hakkında bilgi sağlayabilir.
Pekala. Şimdi aç ve A de.
Neyi açayım?
Tabii ya. Ağzın açılmıyor ki.
Metal Alice onun tam bir hezimet olduğunu söylemişti. Belki de gözden çıkarabileceği bir ilk örnek olduğu için bırakmıştır.
Noah'nın söylediklerine tepki veriyor.
Bence çatışmada epey bir sarsılmış ve bir de bizimle savaşmak istemez gibiydi.
Zavallı şey. Ne bir dostu ne de gidecek bir yeri var.
<laughs> Dostu yok mu? O bir robot.
Onunla ne yapacağız?
Ben iyi davranalım derim.
Ona parkta nasıl eğlenildiğini göstermeye ne dersiniz? Taş, kağıt, makas, taş. <laughs> Rico, bir bakalım ne oldu? Ebesin.
Dur biraz. Ona isim mi verdin?
Evet. Metal Alice ona robot 1C0 diyordu. Ben de Rico olsun dedim.
Ben beğendim. Rico, ebe sensin.
Rico ebe mi? Iskaladım.
Buradayım Rico.
Hey, sağ ol.
Iskaladım.
Buradayım.
Rico, iyi misin?
Yakaladım. Ebesi.
Başlıyoruz Rico.
Yakala Rico. Aa, çok kötü.
Yakala ve at.
Tamam.
Rico'yu neden sahipleniyoruz Emma?
Çünkü o iyi. Zarar vermek için üretildiği halde karşı koydu. Onun için üzülüyorum Gia.
Rico bir robot.
Hey, çok güzel Rico.
Duygusuz ve ona karşı öyle olmalıyız. Robot şövalyenin sürekli söylediği gibi.
Belki müttefikimiz olabilir. Tıpkı onun gibi.
Yakaladım. Ha?
Belki de.
Rico'ya güvenmem sence çılgınlık mı?
Senden farklı bir şey beklemezdim Emma. Çok büyük bir kalbin var.
Hop.
Evet. Aferin Rico.
Yaptım. Teşekkürler.
Evet, çok iyi.
Harika.
Aferin sana.
Bu çok hoş.
Evet, piknik için teşekkür ederiz.
Jake Gia'dan hoşlanıyor. Rico Emma'dan hoşlanıyor.
Zeki robot. <laughs>
Hepimiz birbirimizi seviyoruz Rico. Biz arkadaşız.
Arkadaş, Emma ve herkesle oynamayı sevdim. Çok eğlenceli.
Böyle eğlendiğine sevindim.
Üzüm yemek istiyorum.
Rico nasıl? Ağzın açılmıyor ki.
Bu beni üzüyor. Herkesten çok farklıyım. Ben arkadaş değilim.
Farklı olman arkadaşımız olmadığın anlamına gelmez.
Evet, iyi birisin.
İyi.
İyi dostuz. Sonsuza dek.
İyi dostum. Sonsuza dek.
<laughs> Hey! Grup fotoğrafına ne dersiniz? Peynir.
Evet.
<laughs>
Evet.
Mükemmel.
Nedir bu?
Ne oldu?
Göğsündeki ışık yanıp söndü.
Kamerandaki kızılötesi bir şeyi çalıştırmış olabilir.
İyi değil mi?
Anlaşılan Metal Alice göğsünde bir alıcı bırakmış.
Alıcı mı? Ne için?
Uzaktan kumandayla ona emir verebilmek için tabii ki. Neyse ki onu kurtardığımızı bilmiyor.
Zavallı Rico. Onu çıkarabilir miyiz?
Bu çok tehlikeli olabilir. Metal Alice onu her an çıkartabilir.
Tahmin etmiştim. O bir tuzak.
Rico mu? Tuzak mı?
Hayır. Bu onun seçimi değil. O bizim dostumuz.
O seçim yapmaz Emma, o bir robot. Alice bir emir verirse mutlaka uyacaktır.
Sence o kadar tehlikeli mi?
Düşman tarafından yapıldı Emma. Neler yapabileceğini bilmiyoruz. Üzgünüm ama tedbirli olmalıyız.
Rico? Nereye gitti? Rico!
Rico! Rico!
Rico!
Rico!
Hadi gel.
Rico! Neredesin? Ah, Rico? Rico? Neden kaçıp gittin?
Vücudumda bir alıcı var. Metal Alice'in kontrolündeyim. Ranger'ların benimle olması kötü.
Hayır. Rico, seni ondan özgür kılmak istiyoruz.
Özgür mü?
Özgür olmak kimsenin istemediğin bir şey yapmaya seni zorlayamaması demektir. Onun kontrolünden çıkacaksın.
Rico özgür olmak istiyor. Nasıl?
Bir yolunu bulacağız. Dostlar ihtiyaç duyduklarında birbirlerine yardım ederler.
Dostlar?
Evet.
Rico'ya zarar vermeden alıcıyı etkisiz hale getirmek çok zor bir iş olacak.
Tenso alıcının vereceği tepkiden emin değildi. Her şey olabilir. Emma onu nokta atışı bir şimşekle yok etmeli.
Ben mi? Ah. Ah.
Hey! Sen keskin bir nişancısın Emma.
Emma keskin bir nişancı. Rico Emma'ya güveniyor. Rico dostlarının güvenliğini istiyor.
Pekala çocuklar. Yapacağım.
Önce Jake ve Gia olası bir patlamayı önlemek için bir bariyer oluşturacak.
Savunma taşı, çalış!
Ardından olası herhangi bir patlamayı içine çekmek için Troy'un hortumu ve benim dalgalarımı birleştireceğiz. Geriye sadece alıcıyı yok etmek için Emma'nın şimşek atması kalıyor. Bir patlama olursa hortum onu yakalayacak ve robot şövalye onu dondurarak etkisiz hale getirecek.
Anlaşıldı. Hazır ol Pembe Ranger.
Tamam. Şimşek Saldırısı. Çalış. Ha! Rico.
Emma, neyin var?
Bunu yapamam. Başaramazsam bu Rico'nun sonu olabilir.
Bana büyüleyici bir şey gösterdiniz.
Metal Alice.
Ne demek istiyorsun?
Tüm bunlar sadece dostluk denen işe yaramaz insan özelliğini incelemek için bir deneydi. İnsanın karar mekanizmasını zayıflattığını öğrendim. Şimdi sizi saf dışı bırakmak için duygular yerine robotların gerçek gücünü kullanacağım.
Sen dostluğun değerini anlamıyorsun. Asla anlamadın ve anlamayacaksın.
Robotlar mantık ve kendini koruma güdüsüyle hareket eder. Önemsiz duygusal bağlarla değil.
Senin gibi soğuk bir metal yığını dostluk gücünün neler yapabileceğini görmüş olmalı.
Ultra Çalış!
Ultra Dönüş!
Dünyanın koruyucuları asla pes etmez. Hadi şimdi mega güç.
Ben Robot Şövalye. Çevrenin koruyucusu, dünyanın muhafızıyım.
Size dostluk dediğiniz şeyin gücüne bir örnek göstereyim. Saldır onlara R1C0.
Saldır!
Rico hayır!
Metal Alice, sen kalpsizsin.
Neden? Geçirdiğiniz tüm güzel vakitleri hafızasından sildiğim için mi?
Artık hak ettiğin bir makine gibi parçalanmalısın.
Hayır Robot Şövalye. Rico onun tarafından kontrol ediliyor. Elinde değil. Ona zarar verme lütfen.
Saçmalama. Bir insan gibi düşünüyorsun Pembe Ranger.
Evet öyle. Rico kes şunu.
Tutun onu.
İşte benim tasarladığım robot bu.
Rico! Rico! Biz düşman değiliz. Benim, Emma, dostun. Unuttun mu? Rico. Her şey yolunda.
Düşman tespit edildi.
Emma!
Düşman tespit edildi.
Emma!
Bu işe yaramıyor. Ona saldırmalıyız.
Çok yazık ama başka seçeneğimiz yok.
RC-10'daki kusurlar tamir edildi. O artık yenilmez bir robot.
Onu yok etmek istemiyorum. Hafızası silinmiş olsa da o hala bizim dostumuz.
Ama bizi hatırlamasını nasıl sağlayacağız?
Yapabileceğimizden emin değilim. Başka bir plan düşünmeliyiz.
Onu durdurup kurtarmanın tek bir yolu var. Rico'nun göğsündeki alıcı yok edilmeli.
Doğru.
Jake, Gia, onu yakalayıp sıkıca tutmalısınız. Dikkatli olun.
Anlaşıldı. Hazırız.
Evet.
Başlıyoruz.
Daha önce yaptığımız gibi yapacağız. Ama hortumu Emma ile ben oluşturacağım. Troy, şimşek atışını sen yapacaksın.
Hey çocuklar, ne bekliyorsunuz? Çabuk olun. Onu uzun süre tutamayız.
Robot bıçağı.
Bitirelim şu işi.
Durun.
Ha?
Ona yardım etmek istiyorum. Ben yapacağım.
Tutun onu. Aferin Pembe Ranger, içinden gelen şeyi yap. Ama unutma, bu hafızasını geri getirmeyebilir.
Sorun değil. Onu kurtarsın yeter.
Doğrusu R1C0'ın gücünü hafife almışım.
Önce onu dondurmama izin verin. Buz baltası kartı çalış. Acele edin, sadece birkaç saniye donuk kalacak.
Deniz yağmuru. Çalış.
Büyük hortum. Çalış.
Emma bu dar açıklıktan vurmak zorunda mı?
Evet, ama Emma'nın keskin gözü hedefi vuracaktır.
Hadi Pembe Ranger.
Tereddüt etme Emma.
Rico, bunu başarabilirim. Şimşek saldırısı. Çalış. Başlıyorum. Ha!
Tam isabet.
Emma.
Evet, başardın.
Ah, İşe yaradı.
Bu savaş henüz bitmedi. Zombi yarasalar! Onu düzeltmek için yedek enerji modunu kullanacağım. Hepinizi yok edecek.
Ne?
Hayır.
Hayır.
Alıcıyı tekrar çalıştırdı.
Hala onun kontrolünde. Gücü benzersiz olacak.
Çocuklar, onu yok etmekten başka seçeneğimiz yok.
Anlıyorum. Başka seçeneğimiz yok.
Büyük Konsey Megazord! Çalış!
Megazord'u oluşturun.
Büyük Konsey Megazord! Hazır!
Keşke durum bu noktaya gelmeseydi.
R1C0! Yok et şu metal yığınını!
Hayır.
Ne? Yani dostluk gerçekten sende kısa devreye mi yol açtı? Bu işime yaramayacağın anlamına gelir. Yani kendini yok etme vaktin geldi. Ah! Kendini yok etme işlevi çalışmıyor. Ah!
Rico direniyor. Bizi hatırlamış olmalı.
O halde onu Metal Alice yok edecek.
Buna izin veremeyiz. Onu kurtaracağım.
Ne? Emma.
Rico bizimle dostluk kurdu. Onu kurtarmalıyım. Komuta gemisi çalış.
Komuta gemisini oluşturun.
Ha! Bana güvenin çocuklar.
Emma, ne yapacaksın peki?
Onu buradan götüreceğim.
Hain! Hala sistemini geçersiz kılıp seni parçalayabilirim. Ah!
İhanet eden asıl sensin.
Ne?
Rico, tutun bana. Dayan dostum. Dayan.
Vay canına.
Ha, onu götürdü.
Bu delilik.
Emma, bunu iyi düşün.
Hayır.
Rak bundan hiç memnun olmayacak.
Seni güvenli bir yere götürüyorum Rico. Metal Alice ve sinyalinin sana ulaşamayacağı kadar uzağa. Sen dostumsun Rico. Seni özgür kılmalıyım.
Emma Rico'yu özgür kılıyor.
Rico!
Rico dostu Emma'ya güveniyor.
Beni hatırladın.
Evet.
Sıkı tutun. Rico, Metal Alice'in alanından çıkmak üzereyiz. Yani birkaç saniye sonra bırakmalısın.
Rico artık özgür.
Evet, artık özgürsün.
Beni kurtardığın için teşekkürler Emma ve gerçek dostluğu gösterdiğin için. Seni ve Power Ranger'ları asla unutmayacağım.
<laughs> Sonsuza dek dostuz.
Sonsuza dek dostuz. Elveda Emma.
Elveda Rico.
Anlaşılır gibi değil. Robot R1C0 kurtuldu. Bu iş bitmedi Ranger'lar.
Senin için hazır olacağız.
İlk örneğim başarısız oldu ama gelişmiş bir modele çalışıyorum.
Sonuç alacağına söz vermiştin. Bir başarısızlığı daha kabul etme.
Zaten sonuç alacaksınız.
Geleceğin robotların olduğuna gerçekten inanıyorum. Ama zaman daralıyor. Bunu yapabileceğinden emin misin?
Evet efendim. Göreceksiniz. Sıradaki tasarımım kusursuz.
Olsa iyi olur. Yoksa sonun buradalık olacak.
Çok iyi.
Çok güzel. Evet.
Hop.
<laughs> Hop.
Çok eğleniyorlar.
Güzel.
Eminim Rico da oynamayı çok isterdi.
<laughs> Harika.
Güzel.
Gönder gönder.
Evet.
Geliyor.
Hop.
Rico'yu çok özlüyorum.
Hadi.
Hepimiz öyle Emma. Onu özgür bırakman büyük cesaretti.
Evet. Herkes özgür olmalı. Hepimiz kaderimizi belirlemeliyiz. Ve bunu yapmasına yardımcı oldun.
Evet. Onun adına mutluyum.
Hey. Rico'nun topa vuruşunu hatırlıyor musunuz? <laughs> Çok etkileyiciydi değil mi? Yani o hareketle Dünya Kupası'nı kazanabilirdi.
Çabuk öğreniyordu. Beyzbol topunu yakalamada benden çok daha iyiydi.
Şut çekme konusunda da benden iyiydi. <laughs>
Hadi yapa yapa öğrenilir.
Oo. <laughs> Hadi buraya gönder.
Her neredeysen Rico, hep kalbimizde olacağını unutma.